Hej allihopa! Välkomna till min kanal. Idag ska vi titta närmare på Polaris mutfak tartısı, en dijital köksvagn som jag har haft turen att testa de senaste veckorna. Jag har använt den till allt från att väga ingredienser till bakning till att portionera ut mat till mina barn. I den här videon kommer jag att dela med mig av mina tankar om vagen, vad det för- och nackdelar, och visa er hur den fungerar i praktiken. Så häng med om du är nyfiken på att veta mer om Polaris mutfak tartısı. En basit tabirle, mutfak tartısı yemek yaparken malzemelerinizi doğru bir şekilde ölçmenizi sağlar. Bu, özellikle fırıncılık gibi hassas ölçümlerin gerekli olduğu tariflerde önemlidir. Doğru ölçümler, tarifinizin tam olarak istediğiniz gibi çıkmasını sağlar. Ancak mutfak tartısının faydaları bununla sınırlı değildir. Aynı zamanda, kalori sayımını kolaylaştırır. Mutfak tartısı ile malzemelerinizi gram olarak tartarak, her bir porsiyonun kalori içeriğini kolayca hesaplayabilirsiniz. Bu, kilo vermek veya sağlıklı beslenmek isteyenler için oldukça faydalıdır. Porsiyon kontrolünü sağlar. Mutfak tartısı ile porsiyonlarınızı doğru bir şekilde ölçerek, aşırı yemek yemenizi önleyebilirsiniz. Bu, sağlıklı beslenmek ve kilo kontrolü sağlamak için önemlidir. Zaman kazandırır. Mutfak tartısı ile malzemelerinizi ölçmek, ölçü kapları ile uğraşmaktan çok daha hızlıdır. Bu, özellikle yoğun bir hayatınız varsa, yemek yapma sürenizi kısaltmanıza yardımcı olur. Daha az israf sağlar. Mutfak tartısı ile malzemelerinizi doğru bir şekilde ölçerek, gereksiz israfı önleyebilirsiniz. Bu, hem bütçeniz hem de çevre için faydalıdır. Mutfak tartısı seçerken dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktalar şunlardır. Ölçüm kapasitesi. Mutfak tartınızın ölçüm kapasitesi tartmanız gereken en ağır malzemelerin ağırlığına göre seçilmelidir. Kogu mutfak tartısı 5 kg kadar ölçüm yapabilir, ancak daha ağır malzemeler tartmanız gerekiyorsa, daha yüksek kapasiteli bir tartı seçmeniz gerekebilir. Hassasiyet. Mutfak tartınızın hassasiyeti, ölçebileceği en küçük ağırlık birimidir. Kogu mutfak tartısı 1 gram hassasiyete sahiptir. Ancak daha hassas ölçümler gerektiren tarifler için 0,1 gram hassasiyetli bir tartı seçmeniz gerekebilir. Özellikler. Bazı mutfak tartıları ek özelliklere sahip olabilir, örneğin sıvı ölçümü, zamanlayıcı veya kalori hesaplama. Bu özellikler sizin için faydalı olabilir, ancak ihtiyacınız olmayan özellikler için ekstra para ödemekten kaçının. Fiyat. Mutfak tartılarının fiyatları oldukça değişkendir. Bütçenize uygun bir tartı seçebilirsiniz, ancak çok ucuz bir tartı satın alırsanız, kalitesi düşük olabilir. PKS 0 Five Tihre 0 DGS, Polaris'in en popüler mutfak tartılarından biridir.
Bu tartı, 5 kg kadar ölçüm kapasitesi ve 1 gram hassasiyete sahiptir. Ayrıca sıvı ölçümü, zamanlayıcı ve kalori hesaplama gibi ek özelliklere de sahiptir. PKS 0 5-0 DGS, sık ve modern tasarımıyla mutfağınıza da sıklık katacaktır. PKS 0 5-0 DGS'nin diğer özellikleri şunlardır: Paslanmaz çelik platform, kolay okunabilen LCD ekran, otomatik kapanma. Özelliği pil dahildir. PKS 0 5-0 DGS, genel olarak iyi bir mutfak tartısıdır. Kaliteli malzemelerden üretilmiştir, kullanımı kolaydır ve birçok faydalı özelliğe sahiptir. Fiyata performans açısından da oldukça iyi bir seçenektir. Polaris, PKS 0 5-0 DGS'nin yanı sıra, farklı ihtiyaçlara uygun çeşitli mutfak tartıları sunmaktadır. İhtiyacınıza ve bütçenize uygun bir tartı seçmek için Polaris'in web sitesini ziyaret edebilirsiniz. This elegant model in stainless steel is perfect for the discerning chef. With a capacity of 5 kg and an accuracy of 1 gram, you can be sure that you always get precise measurements. The built-in LCD screen is easy to read, and the automatic shutdown function saves energy. PKS 0 EET-DG also has a convenient tare function, so you can easily reset the scale and add more ingredients. This model is an excellent choice for those who want an affordable and reliable kitchen scale. With a capacity of 5 kg and an accuracy of 1 gram, you get precise measurements every time. The large LCD screen is easy to read, and the automatic shut-off function saves energy. PKS 0 EET-TVODG also has a convenient tare function, so you can easily reset the scale and add more ingredients. This compact and light model is perfect for those who are short on space. With a capacity of 3 kg and an accuracy of 1 gram, you get precise measurements every time. The large LCD screen is easy to read, and the automatic shut-off function saves energy. PKS 0-TVO TVOD also has a convenient tare function, so you can easily reset the scale and add more ingredients. This model is perfect for those who want a kitchen scale with extra features. With a capacity of 5 kg and an accuracy of 1 gram, you get precise measurements every time. The large LCD screen is easy to read, and the automatic shutdown function saves energy. PKS 0 5 TVO 4 DGN also has a convenient tare function, so you can easily reset the scale and add more ingredients. Additional, it has a built-in timer and a feature to count calories. Polaris mutfak tartıları erbjuder ett brett utbud av elektroniska köksvågar som passar alla behov.
Oavsett om du är en professionell kock eller en hemmalagare, finns det en Polarisvåg som är perfekt för dig. Med sin exakta mätning, användarvänliga funktioner och eleganta design är Polarisvågar ett utmärkt val för alla kock.